Buyurun.
Allah'ın sonsuz hükümranlığını kapsayan daimi hükümranlığıyla şeytanın nefsani zevklerini tatmin eden geçici hükümranlığı arasındaki farkı açık bir şekilde belirleme zamanı gelmiştir. Allah'ın sonsuz hükümranlığı her zaman ve her halde eşsiz bir mutlulukla mütehassıf olduğu halde şeytanın geçici hükümranlığı her zaman ve her halde sefalet ve manevi bir boşlukla sonlanır. Allah rahmetinin bir tecellisi olarak beni alemlere bir mesaj sunmakla görevlendirdi. Bunun için özel akli melekelerle mücehhez kıldığı gibi onun eşsiz nimetlerini tatma ve lütfu keremine mazhar olarak, mazhar olmakla şereflendirdi. Bu bildiriyi olağanüstü yapan şey, Kur'an-ı Kerim'in her ayetinin açık şekilde kodlanmasıdır. Öte yandan benim Allah elçisi olduğum zihinlerde hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde bilgisayarın ortaya koyduğu on dokuz mucizesiyle desteklenmiştir. Böylece siz Allah'ın sizinle konuştuğunu anlayacaksınız. Lütfen ilahi mesajdaki, mesajdaki bir dikkate alınız. Benden, sizden ücret istemeyenlere takip ediniz. Ben de sizden bir ücret istemiyorum. Benim mükafatım alemlerin Rabbidir, Rabbine aittir. Bu bildiri hemen sizin davetiye yapmanız için bir çağrıdır. Üç şıktan birini seçebilirsiniz. Birincisi, şeytanın hükümranlığı altından çıkıp Allah'ın eşsiz hükümranlığı arasına girmek, girmek birinci şık. Bu böylece Allah'ın sizin Allah'a giden mutlu bir hayatın tercih etmiş olursunuz.
Teşekkür ederiz üstadım.